Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Vampiric Bat farmlayacağım. Tam 1 saat. 1 saatte ortalama gelirini öğrenmiş olacağız. Burası çöp slotu, coin, çöp ve Epic SC atıyor. Bakalım bir saatte ne kadar kasacağız. Üstümde yine 100K bir param var. Epic SC unutmuşum üstümde. Onu kenara koyuyorum. RPR'lerim var, potlarım var. Ben yine de kaydımı alıyorum hızlıca. Şöyle PM'imi kapatayım. Tekrardan bir PM atayım kendime. Çift 0 33 başlangıç dedim. 100K coin, 1414 mana potu, 590 kırmızı pot. Kayıtlarımı da aldım arkadaşlar. Arkadaşımla beraber döneceğim çünkü çok yoğun bir slot. KS gelmesini engellemek için. Bakalım bir saatte ne kadar kasacağız. Şimdi ufaktan farmımıza geçiyoruz.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Evet arkadaşlar. Şu an son 4 saniye. Daha da zorlamayalım, zaten iki tane adam geldi tam saatin biterken. Şimdi iki kişi hesap yapmak için tavuğuna gidiyoruz. Şimdi bakalım. Üstümüzdekileri birer satalım önce. Arkadaşlar bu arada şöyle bir epic silah atıyor, Head Splitter diye. Bunun NPC fiyatı 207K. İsteyen bunu kırdırıp Epic Weapon Shard alabilir. Bir tane, iki tane, üç tane, dört taneye kadar atabiliyor. Tanesi 130K falan. Ama ben NPC'ye satmayı tercih ediyorum. Çünkü şu an net slot kazancını böyle hesaplıyorum çöpten. Bir de burada var. Epic Scroll'um önceden kalmaydı. Videonun başında söylemiştim. Onu hiç hesaba katmadık. Hiç Epic Scroll alamadık. Yani en azından benim üzerimde yok. Arkadaşıma belki gitmiş olabilir. Şimdi ondan da bir kazancı alacağım. Evet, şu an arkadaşım da bana total coin'i veriyor arkadaşlar. 3M 25K da arkadaşımdan geldi. Sanırım ona daha değersiz çöpler attı. Totalde 1 saatte Vampiric slotunda arkadaşlar 7M 216K kasmış olduk. 100K az önce de söylediğim gibi üstümde vardı. Bence çok iyi rakam. Yani Haddar haritasında saatte 7M çok iyi para. İki kişiyle döndüğümüz için daha seri döndük. Slotun respawn'ı ona göre hızlandığı için mi böyle 7 aldık? Tam emin değilim ve bunun içerisinde Epic Upgrade yok. Epic Upgrade olsaydı eğer O zaman 8.5-9 M'lere falan çıkabilirdi gelirimiz. Şöyle bakalım. Başladık çift 0.13'te, 12.13'te gece. 1.33'te bitirdik. 100K coin'imiz vardı. Hatta şöyle de yazalım. Çöp artı coin gelir 7M 216K. 7M 216K. Potlarımızı hesaplayalım. 1414 potum vardı. Bunu 60'tan hesaplıyorum. 154. 154 mana potumuz gitmiş arkadaşlar. Kırmızı pottan 590'dan burayı 550 diyelim. 145'te kırmızı potta gitmiş. 145 kırmızı pot giderimiz gideri. Evet arkadaşlar, ben çok potları açıkçası önemsemiyorum. Çünkü şu anki GB fiyatıyla pustan pot aldığımız zaman çok çok uyguna geliyor. O yüzden hani potları çok gidere dahil etmiyorum. Aynı şekilde slottan gelenleri de gelire dahil etmiyorum. Tabii siz yorumlarda belirtirseniz, onları da dahil etmemi isterseniz mutlaka onları da dahil ederim. Eğer bunun için yoğun bir istek olursa. Ama şu an net gelirimiz 1 saatte 4 M ben kastım, 3 M arkadaşım, 7M 216K gibi bir gelirimiz var. 1 saatte çok iyi, mutlaka öneririm. Tek kişi belki hani daha seri olamadığı için bu kadar fazla alabilir mi bilmiyorum ama en kötü tek kişi de 6M alsın. 6M Epic'siz bence çok iyi rakam. Epic dropları da var bu slotların. Ve ben şöyle yorumluyorum Epic droplarını. 3 saatte 2 tane olarak yorumluyorum. Hani her saat bir tane atmıyor ama 2 saatte bir atabiliyor veya 1 saatte 2 tane atıyor. Ondan sonraki 1,5-2 saat kesebiliyor. Ben ortalama 3 saatte 2 tane diyorum. Fakat biz alamadık. Epic'te alırsak 8.5-8600 M gibi bir gelir olur. Tek başımıza hani belki gelir düşebilir daha az seri kestiğimiz için. Onun için de 6M, 6.5M bandını düşünüyorum. O da bir tane Epic'le yine 7200'lere, 700-300'lere çıkıyordur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalım çok yeni. Bu da benim ikinci videom. Zaten ilk videomdan anlarsınız. Sizden ricam bana destek olmak için bana abone olup videomu beğenip ve yorum atarsanız sevinirim. Özellikle yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Hangi slotu çekmeliyim? Lunaskar'da mı yapmalıyım? Haddar'da mı yapmalıyım? DV farmı yapacağım. Onları da orada da slot önerisi alabilirim.
Bahsettiğim gibi özel bir ihtiyacınız olursa, özel bir isteğiniz olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Uzun saatli farmlar da yapıyorum. Şu an çöp slotları genelde 1 saatte ortalamasını gösterdiği için 1 saatte tutuyorum. Ama başka daha iyi droplu slotlarda 4 saat 5 saate kadar farm yapabilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.